MiniMisyon başlıyor.
MiniMisyon kanalına hoş geldiniz. Bugün Alihan ne oynuyoruz?
Dükkan tişört.
<laughs> Dükkan tişört oyununu oynuyoruz. İsmimiz MiniMisyon Shop.
<laughs>
Kendimize AVM'de bir yer bulduk. İşlek bir cadde gibi yapmışlar AVM'yi. Her yer dükkan, komşu, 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 komşu. Müşteri akın akın geliyor. Dükkanımız şu an kapalı. Biz birkaç tane tişört alıp içeri attık. Ya nasip diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedik. İçeri girdik. Dükkanımızı açalım. Aç. Açık. MiniMisyon Shop açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun.
Baba oraya geç. Seni orada görsünler.
Bence müşteri gelsin önce bir. Biz müşteri çekelim. Gel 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 abla gel. Abi gel. Bak bu abla geliyor. Abla gel, hoş geldin. Alihan hoş geldin de.
Baba hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin diyor.
Baba sen oraya gitsene.
Bak bu ürünlerimiz güzel. Deneme kabininde deneyebilirsiniz abla. Abla deniyor. Hadi bizi rahatsız etmeyelim. Biz burada bekliyoruz. Evet, ilk müşteri yaklaştı. Ne almış? Tamam, çok güzel.
Baba oraya açıyorlar müşteriler.
Evet.
Ha?
Ürünü aldık, geçirdik. Kart uzattı. Aldık kartı. Buraya hemen bir 14 dolar yazıp onaylıyoruz. Hadi bereket versin. Bugünün ilk satışı bu oldu. Hadi gidelim müşteri toplayalım şimdi. Gel gel abi gel. Abi sana göre ürün zannetmiyorum ama sarı tişört var ya. Gel al al al. Aynen sarı tişört. Abi abi daha. Oo, işler açıldı. Biz kasada bekleyelim. Biz kasadayız. Pardon, kasayı kapatmışız. Oo, iki tane almış. Tamam tamam. Hayırlı olsun dostum. 28 dolar. 14 14 daha ya. 28 doğru mu? Oo, hoş geldiniz.
O da pembe olmuş.
Oo, sen de pembe aldın. Dayı sen onu nasıl giyeceksin ya? Herhalde birisine hediye aldı.
Ya da kızlara.
Kızı vardır belki almıştır. Aa abla, bu ablaya demin satmadık mı biz ya? Ya bu ne? Herkes kart veriyor ya.
Para yok.
Nakit geçmiyor herhalde bunlar da. Batıracaklar bizi. Bu sarı almış. Güzel güzel. 30. Nice. Akın akın geliyorlar. Hayırlı o. Gene kart. Kardeşim para verin ya. Ya şimdi fazla fazla keseceğim. Bence biz ne yapalım? Oo, pembe tişört azalmış. Biz biraz müşteri yokken sipariş verelim marketten. Sepete ekle.
Olursun.
Biraz da bundan satın al.
Geldiler.
O ürün geldi.
Geldiler, geldiler.
Müşteri yokken biz dizelim şunları.
Geldiler, geldiler.
Diz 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 diz. Aha bu raf dolu. Eyvah. Kutuyu biz şuraya fıydıralım. Yere attık. Gel gel vatandaş gel. O ne? İki kişi iç içe girmiş. İkiniz nasıl gireceksiniz oraya? Biriniz bekleyin.
Baba pembeyi kışını koyabilirsin.
O güzel güzel, biz kasaya gidelim oğlum. Geliyor. Teyze aldı geliyor. İnşallah 2-3 tane almıştır. Kaç tane aldın? 2. Güzel. 1, 2.
Para lütfen.
Evet, sonunda para. 28 sen. Teşekkürler. Bay bay.
Para lütfen, para.
Lütfen para verin. Kart geldi yine.
Ya da ya ben karttan bıktım.
Ben de bıktım. Alihan bir şarkı patlat da dinleyelim be.
Al.
Hadi be oğlum be. Tam para verdi. Güzel. Bahşiş vermiyor. Güzel.
Pa.
Oh bu güzel güzel. Para para. O 20 verdi. Buna para üstü vereceğiz. 5, 1, 6. Güle güle. Hayırlı işler bize. Hiçbiri de hayırlı işler demiyor. Bunlar ne biçim müşteri ya? Alihan hadi ben başlıyorum senden. Mini bir misyon geldi.
Baba, aynı kişi yeniden geldi.
Hadi oğlum. Gelsin, belki bir daha beğenmiştir. Ürünlerden memnun kalıyorlar. Mini misyon geldi. Hadi Alihan.
Yani istemiyorum canım.
İstemiyor mu senin canın?
Hı hı.
Ne içiyorsun oğlum ya? Hapur hapur şapur şupur yine.
Meyve suyu.
Hazır meyve suyu mu?
Hı.
Aa, aa, aa.
Yo, onu değil, annemin yaptı.
Annenin yaptığı. 50 dolar vermiş. Para üstü vereceğiz Alihan. 30. 6. Çok vermedik değil mi? Aa, dayı aldı gitti para. Hiçbir şey demedi. Sen kart ver. Kart ver. Çok da önemli değilsin zaten. O abla iki tane almış. Bir sarı, bir pembe. O da kart verdi. Yalnız işler iyi Alihan. Saat kaç? 19.45. Hava kararmaya başladı. Teyze senden sonra kapatırım dükkanı. Aldın aldın. Kart veriyor bile. Git ya, akşam pazarı ya. Nakit dönmedi bugün. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Baba kapat.
Dükkan 8 oldu mu kapanır. Hadi mağaza kapandı. Hadi gidin işinize. Hadi yerleştirelim Alihan. Bak bak girdi bir de. Utanmadan bir de girdi.
Tamam, ürün kalmamış Alihan. Çöplerimizi çöpe atıyoruz, tamam mı?
Evet. Dışarı atmıyoruz.
Dışarı atmıyoruz. Tık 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 tık. Raf dolu dedi. Ne yapacağız? O zaman kutuyu güzelce bırakacağız şu kenara. Ürün geldiğinde, eksildiğinde oradan alacağız. Neyimiz eksik oğlum? Pembe.
Hemen.
Bir tane daha pembe alalım mı yoksa ürün tükensin mi? Yeni siparişleri hemen verelim ki hızlı hızlı müşteriler akın akın gelsin. Ne yapmadık biz?
Onları almadık.
Hemen iptal ediyoruz.
Niye?
Pembe ürünü de almıyoruz. Yeni ürünlerimiz gelmiş. Hemen alalım. Hemen alalım.
Bir tane.
Uzun kollular var. Pembe gene alalım. Satılıyordu değil mi o ürünler? Doğru, unuttum ben. Aldım.
Baba geldiler.
Çıktım. Bu ne kadar hızlı.
Geldiler geldiler.
Bu kadar da hızlı olmaz ya. Çok iyi.
Geldiler de geldiler.
Geldiler de geldiler. Sen şarkı söylemedin ama. İzleyiciler senden şarkı bekliyor oğlum. O kadar abone oldular. Neden şarkı söylemiyorsun?
Baba o da varmış ya.
Babacığım ben sana başka bir şey söylüyorum ama. Alihan. Hadi oğlum. Her zaman şarkı söyleyen çocuk şimdi şarkı söylemiyor.
Baba.
Evet.
Babaya bir şey soracağım.
Söyle.
Ya laf niye gelmedi?
Paramız bitti.
Baba.
Bugün çok çalışmamız lazım. Açamıyorum bunları bak. Böyle kapalı kalacak. Hadi neyse, bunlar dışarıda kalsın. Yağmur çamur yok ne de olsa. Dükkanı açalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Baba.
Açtık, girdik.
Baba. Sonra bunları aldıktan sonra para kazanıp o lafı alacağız.
Evet doğru. Biz dışarıdan müşteri çağıralım. Abi gel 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 abi gel gel. Abi. Şuraya oturayım bari ya. Abi işler kesat da oturuyorum ya. Mendil falan mı açsak? Aha dükkana biri giriyor. Aha girdi. Oo koşa koşa bak bak hemen geçtim yerime. 2 tane al. 3 tane al. 3 al 3. Oh bir tane daha amca geldi. Bak saçlara bak amcanın. Gri saçlı. Kasada bek.
Sen de 4 tane al, 4 4.
Amca bir tane aldı sadece bak. Bir tane elini uzattı öyle yaptı aldı bir tane ama. Bu 3 aldı 3. Bakayım anam 2 almış. Olsun.
Para.
Oo para verdi. Teşekkür ederiz.
Sen de para ver lütfen.
100 dolar vermiş ya. Yani 71 para üstü verdik. 71. Hadi teşekkürler. Bak amca bir tane almış ama para verdi.
15 15 amca güle güle. Yine bekleriz. Turkuaz tişört ürünü mağazada bulunamadı diyor. Aa beğenme. Aa var aslında. Bir dakika. Anam müşteri geliyor. İşler çok hızlandı. Şu ikisini karşılayalım da turkuaz şey koyalım.
Ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Artık kart vermeyin ya. Birazcık para verin.
Hadi hadi amca az hızlı ya. Matrix gibisin zaten. Bu ne? Bıyıklara bak.
Heh.
Para ya.
Para dedim bana para verdi.
Bugün güzel para geliyor.
Hemen para veriyorlar ya.
Amca ben bir gidiyorum arka tarafa. Sen dükkana bakarak ol.
Artık onları bitirin ya. Bıktık ya.
Gel gel müşteri gel. Komşuya gideceğim. Dükkanı bıraktım gidiyorum. Kelebeklere bak. Hadi buraya oturalım. Müşteri beklerken ben dükkan önünde bir ağaç.
Baba.
Evet, tişört alıyor. İzleyelim bakalım, belki hırsızdır. Değilmiş. Güzel, iki müşterimiz daha oldu. Hadi gidelim. Geliyor. Gel müşteri abla. Bir tane tişört almış. Bir tane de kart vermiş. Hemen bir tişört.
Baba.
Yine kart. Yine kartlar arttı, gördün mü? Daha bir müşteri daha. Bitti sanki orası. Ha sonunda. Yok demeyeceğiz müşteriye. Ça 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 ça. Hemen kutuyu fıydır.
Duydun mu baba?
Beklesinler bir ya. 28-25 dolar. İyi kar.
Alın işte kadar alın işte. İstiyordunuz alın size.
Alın size dedi Alihan. Alın. Yeter ki alın. İstediğiniz ürün kapınıza geldi. Buyurun.
Buyurun efendim.
Şu kutuyu hemen alalım. Müşteri kasaya gelmeden atalım yerine. Bir de bunu turkuaz tişört. Ana turkuaz istedi demişlerdi. Al abi, o da geldi. O da geldi. Gel gel turkuaz da.
Onu istiyorlardı. Baba biz ne yaptık ya?
Ucuz diye istiyorlarmış üçkağıtçılar. 13 dolara tişört mü olur? Geldim geldim. Günü bitireceğim. Bekle. Bugün çok çalışmış. Saat 10 olmuş Alihan. Gece müşterisi bunlar. Gece müşterileri.
Bak güzel yenisini almışlar.
Evet.
Çok iyi.
Evet işte bu. Günü bitirelim. Bugün nasıl? Eksi mi? Ama evet malzeme çok aldık. Daha depomuz malzeme kaynıyor. Yeni güne merhaba.
Bir de müşteri kızdı.
Güzel bir gün. Çok kızdılar. Hemen biz o işi çözmemiz lazım Alihan. Hızlı bir şekilde hemen tedarik edelim.
Hep
Saat 9 çünkü. Alihan niye şarkı söylemedin oğlum?
canım istemiyor. Ne yapayım?
Peki zorlamadık.
Ama üzülüyorlar sonra. Hep üzgün emoji atıyorlar bak ona göre.
Ya tamam.
Tamam dedi. Diyor ki yarın çekimde söz veriyorum. Yarınki çekimde sizlere şarkı söyleyeceğim diyor. Bu arada güzel para kazanıyoruz.
Ben paraları çok severim.
Bayılır. Gözlerine bakın. Yaklaş kameraya ya.
Para, para.
Dolar işaretini gördünüz herhalde. Yemyeşil içeri. Bak. Yemyeşil. Heh. Oha, ürünlere hiç bakmadık. Alihan ürün bitmiş. Ne bitmiş? Pembe bitmiş. Pembe var mı?
Bir de kırmızı bitmiş.
Eyvah. Elim ayağım tutuştu. Pembe pembe. Dur kasaya geliyor. Ne yapacağım ben?
Bak kırmızı da bitti.
Allah. Tamam. Biri daha geldi. Pembe bitmiş. Kötü oldu. Sonuncuyu bu almış. Bunun fiyatını arttıralım. Pembe yok satsın bugün. Millet istesin biz getirmeyelim. Ertesi gün iki kat fiyat verelim.
Sonra mavi aldı da. Baba.
Maviden gitmiyor değil mi? Fazla satamadık mavi. Bereket versin dayı oğlu.
Mavi alanı sen.
O geliyor. Kapan dükkan kapan. Son müşteriler bunlar. Son. Oo amcaya bak. Sağ ol amca. Amcaya 50 dolar vereceğiz. Al amca hadi kapalı hadi. Haydi yallah. Amca yallah. Kapat. Mağazayı kapattık. 475 dolarla kapattık bugün.
Baba bir dakika önce eşyaları bir koy.
Mavi. Hızlı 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 hızlı. Mavi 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 mavi. Kaldı biraz. Bunu depoya atalım.
Baba hızlı yapma, niye söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü dükkanı kapattın ya.
Bak hala müşteri geliyor ya. Al. <laughs> Ha, bunlardan hiç satılmamış bugün diyecektim ama sattık herhalde ya.
Fırlatma.
Bak hele bak.
Baba ben de deneyeyim.
Şuna bak. R'ye bak.
Bir daha, bir daha.
At Ali.
Baba bir daha.
Alihan atıyor.
<laughs>
Nimetle oynuyor. Nimetle. Bence biz bir dahakine marketimizden ekipman alalım.
Şunu alalım.
Bunu alamıyoruz. Gene alamıyoruz. 472 üçlü varmış. Üçlü alalım.
Onu hiç almadık üçlüyü.
Baba orada kabinler var, gördün mü?
Hadi üçlü alayım. Üçlü aldım, yarın geliyormuş ancak. Biz de o zaman yarına kadar dükkanımızı kapattık. MiniMisyon kanalı bugünlük bu kadar diyor. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın. Bu çocuğu sevindirin.
<laughs>
<laughs> Çok mutlu oluyor zaten. Ve MiniMisyon gidiyor.
Abone olun.
Hoşça kalın.
Abone olun.